Seyhan'ın Mutfak Aşkı'ndan hepinize yeniden merhabalar diliyorum. Her zamanki gibi muhteşem lezzeti olan harika bir tarifle yine karşınıza geldim. Belki birçoğumuz artık evde pide de yapıyor, pizza da yapıyor, her şeyi, yani lahmacun da yapıyor. Börek, çörek artık yapamayacağımız bir şey yok. Ama bir de benim tarifimi deneyin derim. İnanın muhteşem oluyor. Çok az malzemeyle hemen tanıtımına geçiyorum. Bir Türk kahvesi fincanı ile ayçiçek yağı, ama sizler zeytinyağı da koyarsanız, yani ayçiçek yağı değil zeytinyağı ile mükemmel oluyor. Bir küçük yumurtamız var. Bir çay kaşığı tuz var. Tuz oranı tam oluyor. Kesinlikle daha fazla koymayın. Peynir suyum vardı. 150 milimlik bardak ölçüm bu arada. Onu da söyleyeyim. Sizler normal sade su ile de yapabilirsiniz. Bir paket toz instant maya var. 200 milimlik un koydum şöyle klasik bardaklarımıza. Ama daha bir su bardağı ve artı yarım su bardağı daha koyacağım. Bir yemek kaşığı şeker var. Şeker kesinlikle koyun. Mayalanma işleminde mükemmel işe yarıyor. Şekeri maya ile birlikte koyuyorum ve ılıtmış olduğum peynir suyunu koyuyorum. Peynir suyunun da soğuk olmaması lazım. Sizler yoğurt suyu ile de yapabilirsiniz veya normal sade su ile. Ama sütle vesaire yapmayın. Kesinlikle sütle yapanlar var. Çünkü bu bir poğaça hamuru değil. Buna da dikkat edelim. Aslında normalde normal sade su ile yapılıyor. Yani normal ekmek hamuru aslında bu. Artı olarak işte yumurtası ve artı olarak dediğim gibi şekeri var. Pizza hamurları ekmek hamurundan oluyor. Yani böyle yoğurttur, işte süttür vesaire, bunlarla aslında tam anlamıyla gerçek pizza tadını almıyorsunuz. Ben onu da belirtmiş olayım. Şimdi toplamda 2,5 klasik 200 milimlik su bardakları ile 2,5 su bardağı un kullandık ve hamurumuzu mayalanmaya bıraktık. Bu arada ben üzerine koyacağımız malzemeleri güzelce yıkadım, doğradım. İşte onları hazırlığını yaptım. Zeytinlerin çekirdeğini çıkarttım. Böyle 3 adet büyüğe yakın mantar var. 225 gram küçük paket kaşarların, bakın dikkat edin, yarısını kullanıyorum. Yani 110 gram civarı bir kaşar kullandım. Şimdi salçamız için bir çay kaşığı kekik, sizler bir tatlı kaşığı koyun, inanın mükemmel oluyor. Ve böyle bir yemek kaşığı salçamız var. Ve salçayı sulandırmak için böyle çay tabağı altına ben az bir su koydum. Bir adet büyük charleston biber doğradım bu şekilde yuvarlak yuvarlak.
Şöyle 3-4 santim uzunluğunda sucuk doğradım. Onları da ortadan ikiye kestim. 15-20 adet siyah küçük zeytinimiz var. Yine birkaç yemek kaşığı haşlanmış mısırımız var. Toplamda ben bu malzemelerle yapıyorum. Sizler yeşil zeytin veya aklınızda başka hani domates vesaire de koyabilirsiniz. Ben domates böyle çok ıslandırıyor hani ama hani ileride o şekilde de yapabiliriz. Salçayı tercih ettim. Böyle de güzel oluyor. Keki dediğim gibi bir çay kaşığı değil de bir tatlı kaşığı koyarsanız mükemmel olacaktır. Ve hazırlığımızı yaptık. Hamurumuz mayalanmış. Gayet de güzel böyle kabarmış tam ayarında. Ve ben fırınım eski yuvarlak tepsileri var. Bir tepsi olabilecek kadar bir hamur elde ettiğimi düşünüyordum. Ama inanın iki tepsi çıktı. Yani ben de bilmiyordum. Bu az, o kadar az malzemelerimle böyle iki tepsi pizza çıkacağını ben de. Un serpiştiriyoruz bu arada. Yağlı kağıdımız var. Yağlı kağıda tepsiye serdik. Üzerine de un serpiştirdik. Böyle altı hani böyle unlu gibi olması gerekiyor. Yani aynı böyle hani taş fırınlarda pişmiş, fırıncılarda işte pizzacılarda pişmiş bir hamur, pizza hani görüntüsünde olsun diyerekten un serpiştiriyoruz. Buna da dikkat edin. Kepekli un da serpiştirebilirsiniz veya tam buğday unu da altına böyle hani sarımsı bir un gözükmesi lazım. Tabii benim o şekilde bir unum yoktu. Normal beyaz un kullandım ben. Bakın artı olarak kaşarı da salçalı kısmın üstüne koyun. Kesinlikle o şekilde yapın. Çünkü neden? Çiğ olan malzemelerimiz var, pişmemiş olan malzemelerimiz ve görüntüsü bozulmaması lazım. Şekilleri de gözükmesi lazım. Kaşar birkaç dakikada olabilecek bir malzeme, biliyorsunuz pişebilecek bir malzeme. Ama hani sucuk ve özellikle mantar, biber, hani bunlar daha geç pişebilecek malzemeler. Bakın dikkat edin, onları üste koyuyorum. Mısırları ve zeytinleri de alta koydum. Çünkü onların da yanmaması lazım. Zaten onlar da haşlanmış, yumuşak ve pişmiş hali işte bakın. Ben çorba vesaire de yapacağım diyerekten böyle biraz fazla üst kısmına koymuştum. Alt kısmı olduktan sonra biraz fazla kızartmışım ama hani o salçaların biraz fazlaca olmuş hali. Yoksa hamurumuzun kesinlikle asla yanmış olayı yok. Ve ben videomun sonuna geliyorum.
Mükemmel bir pizza yaptım. Hamurunun lezzeti harikaydı. Üzerinin zaten koyduğum malzemeleri, onlar da bir o kadar harikaydı. Şekil, şemal budur. Kaşarını alt kısmına koyun, salçalı kısmını hani hemen üstüne serpiştirin diyerekten sizlere özellikle tavsiyemdir. Yumuşak, güzel bir hamur elde ettik. Harikaydı. Hem çok inceydi. İnce olması lazım. Buna da dikkat edin. Kesinlikle böyle poğaça hamuru gibi kabarık kabarık olmaması lazım. Malzemelerimi birebir uygulayın derim. Çok lezzetli sonuç elde edeceksiniz. Videomun sonuna tekrar diyorum geldim. Sosyal medya hesaplarınızda paylaşabilirsiniz. Like atmayı unutmayınız. Değerli yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.